Merhaba sevgili Elips TV izleyenleri, ben Bülent Aydemir. Birebir programında karşınızdayım. Yine önemli bir konuğum var. Gündemi, sıcak gündemi değerlendireceğiz. Güvenlik uzmanı, Türk Yatırımları AŞ Genel Müdürü Sayın Tayfun Karakuş bugün konuğum. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk tekrar.
Tayfun Bey, şimdi hızlıca girizgah yapalım. Bir saldırı gerçekleşti. Özgür Özel'e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e ve bu saldırı yumruk tokat karışımı, hazırlıklı mıydı değil miydi? Birçok gelişme yaşandı. Saldırgan bir otelde kalıyor, işsizim diyor, yemek kartı istedim diyor, ifadesinde vermediler. Halbuki 8 bin liralık yemek kartı verilmiş, hesabında 380 bin lira vadeli mevduatta bulunuyor, bunu açıklayamıyor. Bu para nereden geldi? İşte geçinemiyordu diyor, tanıyanlar yoksulluk çekiyordu. Hazırlık yapıyor, Özgür Özel'i takip ediyor. Tüm bunlar siyasi. Tabii ki siyasi derken meselenin güvenlik ayağı var. İçişleri Bakanlığı da soruşturmayı derinleşti. Kaldığı pansiyon kapatıldı, mühürlendi, ruhsatsız olduğu için. Ama biz şuna geldik. Koruma zafiyeti var mı yok mu? Sizin de uzmanlık alanınız. Bu zafiyet kimden kaynaklı? Özgür Özel dedi ki bu benim talebim ve isteğim. Ben dedi, bana bunu söylediler, ben halkla iç içe olmak istiyorum. Bu yüzden talep etmedim ekstra koruma güvenlik önlemi. Ama bu yapılsa dahi siz çok önemli kişilerin korunmasında uzun yıllar görev aldınız, tecrübeniz çok yüksek. Buna rağmen istese de istemese de VIP kişi, devlet mekanizmaları ona bir güvenlik koruma polisi tahsis etmek zorundadır diyenler de var. Sözü size bırakıyorum. Bunu nasıl okumalıyız, nasıl değerlendirmeliyiz? Bir zafiyet var mı? Bu kasti olmasa da bir açık söz konusu mu?
Evet. Tabii şimdi daha önceki sizle olan sohbetimizde bu konulara ciddi değinmiştik ve bu kadar da tevafuk olur. Hani bir acemilik söz konusu diye özellikle altını çizmiştik. Bu kamera bantlama konusu vesaire korumalarla alakalı.
Evet. Bu saldırı olmamıştı ama henüz.
Korumada olmamıştı henüz. Arkadaşlarla alakalı bir acemilik durumu hakim diye özellikle altını çizmiştim. Neden? Şimdi geldiğimiz noktada söylediğiniz konularla alakalı iki ayrı burada başlık var. Bir, yerel kolluğun alması gereken tedbirlerle alakalı ki bu
Hı hı.
Provokasyona çok açık bir program.
Hı hı.
Bu programda yani normalde cenaze törenlerinde dahi VIP'lerin yani protokolün giriş yerleri ayrı, normal vatandaşın katılacağı yerler ayrı ve bariyerlerle aralara keskin hatlar oluşturulur.
Arabasını almamışlar Sayın Özel'in diyorlar AKM'ye.
Yani bu konuyu, tabii konunun detayını bilmiyorum ben araçla alakalı ama yoğun bir program, katılım yoğun ancak şimdi koruma ekibi, koruma işi zafiyet vardır yoktur.
Garaja almamışlar.
Arkadaşların iyi niyetinden zerre kadar şüphem yok. Lakin profesyonellik çok daha farklı bir şey. Koruma ekibi bir futbol takımı gibidir. Yani kalecisi vardır, orta sahası, defansı, ileride gol yollarında bahsettim. Öncüsü, artçısı ve yürüyüş düzeni de çok farklıdır. Burada bir futbol takımını yönetir gibi koruma amiri onları ite. Ben ilk gördüğüm, dikkatimi çeken şey orada Sayın Özgür Özel'in sağ önünde yürüyen kimse yok.
Hı hı.
Ben orada bir siyasi gördüm. Ali Mahir Bey'di yanlış hatırlamıyorsam, sağ önde o.
Evet.
Şimdi bu yürüyüş düzeni, evet, bu yürüyüş düzeninde bakın sağ önünde, burada bizim tabii detay veremeyeceğim çünkü bunlar korumayla alakalı özel şeylerdir.
Görüntüler geldi bu arada.
Bu bir satranç oyunu gibidir. Yani sürekli karşı taraf bir hareket geliştirir ve bunun karşısında savunma, koruma işi savunmadır. Savunmada kalırsınız. Buradaki görüntülerde dikkat çeken şey şu. Sağ önünde kimse yok. Dolayısıyla sizin sağ kanat açığınız var. Sağ kanat ya da sol kanatta defansta açığınız var. Gol yiyeceğiniz belli burada.
Değil mi?
Tabii.
Yani bir tedbirsizlik var, bu kaçınılmaz.
Tedbirsizlik var. Bu görüntülere baktığımız zaman en dikkat çeken şey şu. Sayın Özgür Özel bu görüntülerde işini en iyi yapan VIP. Neden diyeceksiniz? VIP'ler korumadan önce kendilerine koruma protokolleri okutulur. Bir dosya halinde verilir. Şu şu pozisyonlarda şunlar yapılacak vesaire detaylar anlatılır. Ve Özgür Bey'i ben Sayın Genel Başkanı izlediğim vakit işini en iyi yapan olduğunu gördüm. Neden? Anında hedef küçülttü.
Hı hı.
Hedef küçülttü. Çünkü bu saldırı bu yumrukla gelip arkasından silahlı bir saldırıya da dönebilirdi. Bir taraftan dikkat çekip bir taraftan farklı bir saldırı gerçekleşebilirdi. Dolayısıyla işini en iyi yapan Sayın Genel Başkan olduğunu düşünüyorum ben. Hedef küçülttü. Sonrası daha çok büyük vehamet. En dikkat çeken hususlardan bir tanesi arkadaşların ellerinde çelik levha yok. Türkiye Cumhuriyeti'nin ana muhalefet liderinin koruma ekibinde mutlaka bir çelik levha olmalı. Ki herhangi bir saldırıda boyu uzunca, daha uzunca bir arkadaş koruduğu şahsın önünü kapatmak durumunda.
Tabii. Belki de vardır, kullanmıyorlar mı? Buraya götürmemişler mi? Bir özgüven mi var?
Yani şimdi burada hata yapılacak çünkü koruma işinde temel esas şudur. Yapacağınız en ufak hatayı akşam televizyonda izlersiniz. Çok daha acısı, çok daha acısı canınızla ödersiniz. Dolayısıyla hata yapma lüksü yok. Hani bu daha önemli, daha önemsiz gibi şeyler bana göre burada uygulanacak tedbirler değil. Söylediğiniz diğer husus da Sayın Genel Başkan'ın bunu istediği noktasındaydı. Doğrudur. Siyaset vatandaşla iç içe yapılır. Vatandaşla yapılır siyaset. Yani halkla yapılır, milletle yapılır. Oradan uzak kalmamak gerekiyor. Lakin bunun da yöntemleri var.
Yöntemleri var.
Zaten hatırlayacaktır mesela. Şu an aklıma gelen şeyi söyleyeyim. Abdullah Bey, Sayın Abdullah Gül, Sayın Cumhurbaşkanımız döneminde bakın yanında çok kalabalık görmezdiniz onu, hatırlayın.
Evet.
Ama nedir? Ortamı steril hale getirirlerdi.
Osman Çangal vardı hep orada yakın koruması, tanıdığımız, bildiğimiz.
Evet. Çok diğer yakın arkadaşları, yakın çalışan arkadaşların neredeyse tamamını tanıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız şu an mevcut. Gerçekten dünyanın en iyi korunan liderlerinden birisi.
Artık biz de arabaları Atlantik ötesine gönderiyoruz şeylerle.
Şu an. Tabii dünyanın en iyi korunan liderlerinden biri.
3 tane arabayla gidiyor. Tabii.
Burada bunu tabii arkadaşlar dediğim gibi iyi niyetinden zerre kadar şüphem yok. Eğitimlerinden en ufak şüphem yok ama bazen refleksler bir korumada olması gereken refleks şudur. Bir hareketin refleks haline gelmesi Bülent Bey günde 400 sefer tekrarını gerektirir. 400 sefer. Yani Sayın Genel Başkan'ın yaptığı hareketin refleks haline gelmesi günde en az 400 sefer tekrarını gerektirir. Bir korumanın ani refleksle bir hareketi yapması günde 400 sefer tekrar. Bunlar da eğitimli olur. Profesyonellik gerekiyor. Ben ısrarla ana muhalefet liderinin çok daha, çünkü burada yapılacak, bakın iş aslından uzaklaştı. Nedir? Orada bir gündem vardı.
Tabii.
Sırrı Süreyya Önder Bey'in cenazesiydi. Gündem tamamen değişti.
Tabii. Bir de acaba güdümlü mü?
Gündem tamamen değişti.
Tengrioğlu muydu soy ismi yanlış hatırlamıyorsam?
Evet, evet.
Hani acaba bir kesimle özdeşleştirilmeye mi çalışıyor? İşte özel bir görevlendirme mi var? Azmettiren mi var? Bunlar hep tartışıldı ama ben şunu da merak ediyorum. O görüntülerde sonradan tabii kamera kayıtları incelendi. Bu saldırgan orada takip ediyor Özgür Özel'i. Şimdi yürüyor onunla.
Evet.
Bir yerde kolunu kavuşturuyor. Böyle esnetiyor kollarını. Yani yapacağı hareket öncesinde hazırlık yapıyor. İfadeleriyle bu da çelişiyor. Yani belli ki bu güdümlü diyor ki ben o anda aklıma geldi. Bakın bakışı filan. Bir, o kadar yaklaşması problem mi?
Evet.
Onu soracağım. İki, ya koruma sisteminde böyle sağa sola bakmazlar mı? Yanaşan yok mudur? Ya da o yakın halkanın dışında bir halka, güvenlik görevlisi ya da işte koruma görevlisi neyse. Orada durup yol güzergahı sağlayan, ya bu adam bunu genel başkanı takip ediyor. Bir şey mi yapacak? Bir şey mi isteyecek? Sevgi gösterisi mi? Adam belli ki güdümlü. Bu da gözden kaçar mı?
Evet.
Çok kalabalık da değil. Ben baktım o görüntülere.
Evet, şimdi birinci sorduğunuz sualle alakalı, şahısla alakalı, şahsın profiline baktığınız zaman yani geleceğe dair bir beklentisi kalmamış bir profil.
Mi acaba öyle mi lanse ediliyor?
Hiçbir profil, geleceğe dair hiçbir şey. İki tane evladını öldürmüş bir katilden bahsediyoruz.
Tamam, çıkmış cezaevinden ama hani hareketi falan çok soğukkanlı.
Tabii. Ya, o işin çok farklı bir tarafı. Yani cezaevinde ıslah olmuş mu olmamış mı? Bu ayrı bir tartışma konusu.
Ancak korumayla alakalı geldiğinde bu adam önce profil olarak var. Bunu emniyet kaynakları şimdi tabii sorgusunda bakacaklar, bağlantılarına vesaire mutlaka ortaya çıkacaktır. Böyle bir profil, geleceğe dair bir şey kalmamış profil çiziyor. Bu adam buraya gelmiş. Şimdi birincisi dediğim gibi yerel kolluğun alması gereken tedbirlerdi.
Evet.
Orada VIP'lerin ya da protokolün giriş çıkış yapacağı yeri ayrı tutmaları gerekiyordu. Ne kadar kalabalık olursa olsun. Eğer ki ortada bir sorun varsa ki daha önce ben bunu yaptım.
Hı hı.
Koruduğumuz başbakandı. Başbakandı. Biz bastık telsize. Efendim güvenli bir alan değil, program iptal istiyoruz. Buna rağmen ısrarla gitmek isterse biz kendisini ikna etme yoluna gidiyoruz. Efendim burası çok steril bir ortam değil.
Evet.
Katılmamızda sıkıntı olacağı haller olur. Kendisini anlatırız. Birçok makam sahibi de bunu anlayışla karşılar. Çünkü bana göre burası şu an çıkışta öyle bir yer, gerekli tedbirler.
Burası öyle bir yer mi sizce mesela?
Sayın Genel Başkan'ın önce ekibi, önce istihbarat ekibi eğer bununla alakalı bir data koruma amirine bildirmediyse ve bunu koruma amiri Özgür Bey'le konuşmadıysa hatalar zinciri buradan başlıyor. Eğer ki oraya araç alınma, ben burada ineyim yürüyeyim. Şimdi Sayın Özgür Özel'den bahsediyoruz, ana muhalefet lideri. Hani ben tesadüf bir yakınımın cenazesine geldim, ben bir gireyim şuradan arabayı park edeceğim, etmeyelim önemli değil diyemezsiniz. Diyemezsiniz bir genel başkan. Burada dediğim gibi koruma zafiyeti demiyorum ben. Arkadaşlarımı dediğim gibi birçoğunu tanıyorum arkadaşların.
Tabii.
Ancak burada bir profesyonellikten uzak durulduğu kanaati geçen hafta söylediğim konu. Profesyonellik, bu işler profesyonel yapılır. Yani burada duygusallığa yer yoktur. Hele ki şu dönemde sokakta bakın adamın gözlerine baktığınız vakit nefret geliyor. Nefret var adamın gözlerinde. Dünyayla tamamen işi bitirmiş bu adam. Madde aldığı bilmiyorum. Gözlere bakılırsa biraz madde bağımlısı gibi de gözüküyor. Bilmeden konuşuyorum. O yüzden bu tür ortamlarda özellikle toplumun hatların şu an bizim işimiz güvenlik. Biz tespiti yapıyoruz. Tedavi yapacak kimler? Sosyologlar. Toplum çok gerilmiş. Gergin bir ortam var. Siyaset kurumu değil sadece. Tüm alanlarda bir gerginlik var. Dolayısıyla sosyologların buna çözüm bulması lazım diğer toplumsal gerginlikle alakalı. Ama şu gördüğümüz ortamda eğer koruma yapıyorsak bu şartları, bu ortamı dikkate almalıyız diye düşünüyorum.
Siz daha önce bu tür bir olayla karşılaştınız mı görev yaptığınız süre zarfında? Yani siz mesela burada aynı şeyi mi yapardınız? Şimdi Sayın Özgür Özel darbeyi alınca yüzünü tutuyor. Tabii hedef küçültüyor sizin tabirinizde.
Evet.
Bir yandan da acıyla yere çöküyor.
Evet.
Yüzünü kapatıyor, eğiliyor.
Evet.
İşte Ali Mahir Başarır şey yapıyor. Bir kere bunların çalışılması gerekmiyor mu? Onu sorayım. Yani işte koruma, bir yerden saldırı gelirse şu yapılır, bu yapılır. Yani Ali Mahir'in de belki Ali Mahir Başarır'ın oradan biraz geride durması gerekir.
Bu konularla alakalı dedim ya hani çok detaylar var. Ben detayı konuşmak istemem.
Anladım.
Ela nihayetinde bunlar gizli esas şeylerdir.
Evet.
Yakın koruma yapıyorsunuz, devlet büyüklerini koruyorsunuz. Ancak burada ilk söylediğinizde Yürürken hedef küçültmesi bir kere dediğim gibi çok muazzam bir hareket. Çünkü ikinci bir saldırı olma ihtimali çok yüksek. Ali Mahir Bey orada evet gördüm. Fiziki olarak biraz daha iri yarı bir siyasetçimiz anladığım kadarıyla. Önde yürüyor ama orada sağ öncüde. Bu bir futbol takımı gibi düşünün. Bu seyir halinde, araçla seyir halinde de aynıdır. Yürüyüş düzeninde de aynıdır. Yürüyüş düzeninde herkesin bir görev alanı vardır. Çünkü bir adamın her tarafa yetme şansı yok. Bu alan korumasıyla yürümesi gerekirdi. İkincisi dediğim gibi tekrar altını çiziyorum. Böyle bir programda gerek yerel kolluğun, yani alması gereken tedbirlerle alakalı söylüyorum, yerel kolluğun ve yakın korumanın öncü istihbaratı gibi benim başımdan evet geçti.
Hı hı.
Örneğin Sayın Cumhurbaşkanımızın genel başbakan olduğu dönemde bir TOKİ açılışıydı.
Hı hı.
Çok ilginç bir şey. O fotoğraf hala duruyor anladığım kadarıyla, arşivlerde olması lazım. Bizim Başbakanlık Koruma Arşivleri eski, şimdi Cumhurbaşkanlığımızın. Orada giderken ani bir patlama oldu. Yürüyüş, halkla beyefendi selamlaşırdı. Selamlaşırken de sağ tarafta yürüyorum ben. Sağ omzunda yürürken tam vatandaşla tokalaşırken bir anda bam diye bir ses geldi. Büyük bu meydanlardaki büyük balonlar vardır. Bu açılışlarda içi çok devasa balonlar.
Evet. Hidrojen basardı içine. Evet.
Onlardan bir tanesi patladığı anda gayri normal olan, yani bizim yapmamız gereken şey, ben hareketim direkt silaha uzanarak bir hareket ve o esnada fotoğraflanmış ve elim beyefendinin omuzuna gitmiş. Sayın Cumhurbaşkanımızın omuzuna gitmiş. O esnada beyefendi tabii şaşırdı birden. Buradaki bu bir reflekstir. Bu ben olduğum için değil. Bütün arkadaşlarım aynı refleksi gösteriyor. Çünkü çok ciddi eğitimlerden geçtik. Gerçekten çok ciddi. Omzuna basarken o esnada beyefendi tabii benden daha uzun boylu. Ama ister istemez orada omuza doğru hedefi küçültmek, beyefendi de bizim o hareketimizle kendini biraz aşağı doğru saldı Sayın Cumhurbaşkanımız. O fotoğraf unutmam. Yaşadığımız şey. Sayın Mesut Yılmaz Başbakandı. Almanya'da bir programda salonda bomba ihbarıyla alakalı bize ön istihbarat bilgisi geldi. Kıymetli büyüğüm Yaşar Günaydın Bey koruma amiriydi Mesut Bey de. Ben Berna Hanımefendi ile birlikte çalışırdım. O esnada bir değerlendirme yaptık ayaküstü. Çünkü sıkıntı var. Ama biz risk alamayız. Risk alamayız. Beyefendiye gittik ve konuştuk. Hanımefendiyle ben konuştum, beyefendiyle. Efendim bunu biz riske edemeyiz. Salonu terk edeceğiz. Programı bıraktık ve çıktık. Almanya'da hiç unutmuyorum. Hannover'de bir programdı ve bıraktık çıktık. Çünkü riske alma şansınız yok. Çünkü tekrar hakkınız yok sizin. Hani bu olmadı bir daha deneyelim diyeceğiniz bir durum söz konusu değil bizim yaptığımız işte. O yüzden çok önemli. Ben tabii Bu tarz olaylar olayın daha ciddi, daha profesyonellik açısından, çünkü arkadaşların bağlı olduğu birimler var, onların verdiği eğitimler var. Eğitimleri tekrar muhtemelen gözden geçirecekler, tekrar tekrar bu eğitimlere tabi tutacaklar. Çünkü fiziken yapılan koruma yanında bodyguard değiliz. Bunun ayrımını yapmak lazım. Yakın koruma bodyguard değildir.
Hı hı.
Yakın koruma profesyonel, devlet büyüklerini koruyan, bu bir tabii.
Gerektiğinde canını verecek, değil mi? Yani amacı.
Bu canını, bakın bu çok önemli. Tabii duygusallaşıyor insan. Annemle alakalı, annemle konuşurduk biz. Bugüne kadarki siyasiler. Canınız en kıymetli sermayenizdir. Canını bir adamın canının önüne koyuyorsanız artık sizin için daha verebileceğiniz başka bir sermaye yok. Canını bir başkasının canına. Ama bu Ahmet Mehmet değil. Türkiye Cumhuriyeti liderlerinin, bizi idare edenlerin, halkın iradesi, milletinin önüne koyuyorsunuz. Neden? Sayın Genel Başkan bu tokat sadece Sayın Özgür Özel'e ya da sadece CHP'lere atılmadı bu.
Tabii onların temsilcileri.
Bu milletin iradesine atılan tokattır.
Tabii Sayın Ömer Çelik de öyle söyledi.
Bunu tabii bakın bu çok güzel çünkü siyaset kurumu.
Dedi ki bu hepimize atılmıştır dedi. Önemli.
Bugün A partisi yarın B partisi olur. Bunun şiddetin açıklaması yok. Savunduğumuz şey fikir. Fikir burada güzeldir. Burada güzeldir değil de. Fikrin şurada olduğu yer işte terörizm budur. İşte terörizm budur. Fikir burada ve burada güzel. Konuşabiliriz sizinle sabaha kadar fikirlerimizi tartışabiliriz. İnanırım, inandırmak zorunda değilsiniz. İkna olurum. Ama fikrinizi bir başkasına inanmadığınız için şiddet şuraya döktüğünüz vakit işte terörizm budur. Budur. O yüzden tabii geçmişte biz yaptığımız işle alakalı evet canlarımızı sadece ben değil, ben dedi, geçen programda söylediğim gibi aslında buradan bir kahramanlık öyküsü çıkarmasın kimse. Kahramanlar yerin üstünde kahraman olmaz, toprak üstünde. Kahramanlar toprağın altında olur.
İşte mesela ben aklıma geldi, onu rahmetle anmak istiyorum. Ömer Halis Demir.
Kesinlikle.
Zekai Aksakallı Paşa diyor ki, telefonla arıyor. Ömer evladım, bu işin sonunda şehadet var. Semih Terzi bir haindir, onu vur. Ve gözünü kırpmadan kamera görüntülerini izliyoruz. Tüylerim diken diken oldu. Şöyle söyleyeyim. Ben böyle ucuz kahramanlara ben de şey yapmam. Tabii ki vatan hizmeti için canı veren bütün şehitlerimizi saygı ve rahmetle anıyorum ama Ömer Halis Demir bir sözü üzerine komutanının ya niye ben onu vuruyorum ya da nedir ben bu olay demedi.
Yorum yok.
Emir oradan geliyor.
Yorum yok.
Komutanı emrediyor ve şehit oldu. Evet, Allah rahmet eylesin.
Ve Allah gani gani rahmet eylesin, yürürken bizde tabii şeydir bu ama ölümü ürküten yürüyüşüyle ölüme gidiyor.
Amin.
O cüsseli, heybetli, yani
Ve nasıl heybetli bir adam değil mi?
Yürürken ölümü ürküten bir yürüyüşü var. Konu gelmişken söyleyeyim. 15 Temmuz konusu gerçekten çok ciddi bir konu. En çok ağrıma giden şey, ben biliyorsunuz 15 Temmuz'da mecliste yer alıyordum.
Hı hı. Evet, siz oraya kahramanca savundunuz.
Oradaki o savunma hattı oluşumunda sağ olsun o dönemki arkadaşlarımla, ben kelimesini haz etmem, arkadaşlarımızla birlikte bir mücadele verdik orada. En çok ağrımıza giden veya şehitlere en çok, şehit yakınlarına en çok dokunacak şey 15 Temmuz'un sulandırılmasıdır. Çok sıkça böyle sağda solda, çünkü ya ben de 15 Temmuz mağduruyum deyip çıkan konuşan Tabii ben de gaziyim falan çok gıcık oluyorum.
Gaziyim falan diyen bir sürü türedi var.
Ben gazilik almadım bu arada.
Tabii. Tabii türedi.
Özellikle almadım çünkü benim işimdi bu.
Biliyorum.
İşimin bir parçası. Gerek yok. Yani yaptığımız iş bizim, silahla para kazandık. Çocuklarımı ben bu alanda silah kullanarak ekmeğini onlara tabii silah kullanarak, yani kolluktaydım tabii.
Ekmeğinizi helal yoldan kazanıp onları okuttunuz, büyüttünüz.
Bu şekilde hayatımızı kazandık. Bu şekilde geçindirdik hayatımızı. Ama bir iş olarak da bakmadık çünkü dediğiniz gibi bize hatırlıyorsunuz mesai diye bir konu yok.
Tabii tabii.
Biz 7/24 sürekli görevde.
Eller tetikte, canınız burnunuzda.
Yeri gelmişken tabii. Yeri gelmişken ben bunu da söyleyeyim. Ben kolluktaki arkadaşlarıma dediğim gibi belki meslekten hani yılbaşı itibariyle ayrıldık. Ondan dolayı da duygusalız ama bugün Şırnak'tan Artvin'e, Edirne'den Kars'a, memleketin her bir yerinde bugün biz burada sizinle huzur içerisinde bir konuşma yapıyorsak o benim kardeşlerime borçluyuz. Şu an kol boylarında canını memleketinin canının önüne koyan polis, asker, tüm jandarma dahil tüm kardeşlerimize borçluyuz. Allah onlardan razı olsun. Ben üniformalı bir kardeşimi gördüğüm vakit sokakta inanın kardeşimden evvel geliyor. Neden? Onun aşığı bir adamım. Üzerindeki ay yıldızı aşığım ben. Üniformanın üzerindeki ay yıldızının aşığı bir adamım. Hepsine, hepsine en derin sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Allah korusun.
Amin. Biz de vatan savunmasında olan bütün vatan evlatlarını buradan saygıyla anıyoruz. Onlara selamlarımızı iletiyoruz görev yapanlara. Son süremiz doldu ama bir soru daha sormak istiyorum.
Size buyurun.
Tayfun Bey, şimdi ben de uzun yıllar liderleri izledim siyasetin içinde. Önümde işte yazar kasa atıldığında başbakanlıktaydım.
Evet, oradaydık.
Oradaydım. O gelen şahsın işte esnaf olduğunu söyleyen kişiyle muhabbetimiz, sohbetimiz de oldu.
Birlikteydik.
Biliyoruz yani o dönem olanları ne olduğunu. Tabii güvenlik meselesi hepimizi ilgilendiren bir mesele.
Evet.
Bu zafiyet de gözümüzle tanıklık ettik, bunları haberleştirdik. Kimseyi suçlamak için söylemiyorum ama mesela Sayın Cumhurbaşkanı'na Başbakanlığı döneminde ekmek içinde bir silah düzeneğiyle saldırı girişimleri oldu.
Hatırlıyorum.
Hatırlarsınız birçok şeyde böyle protestolar oldu ama fiziki saldırılar da oldu.
Tabii.
Bunlara da tanıklık ettik ama bir tanesi benim gözümden kaçmıyor ve bugünle de özdeşleştiriyorum onu. İspanya'da bir Türk yüzyılı Türk günü gibi bir etkinlik vardı. Bir konserden çıkışta ayakkabı fırlattı birisi.
Ayakkabı. Hatırlıyorum.
Bir tekini Sayın Başbakan'a, o dönem Başbakandı. Bir tekini de hanımefendi Emine Erdoğan'a fırlattı. Koruma müdürü Adını bilmiyorum ansak mı ama Zeki Bulut orada bir o ilk halkada ve kendisinin de koruduğu kişiden boyu kısadır. Şimdi siz burada kıyaslama yapınca Özgür Özel'in yakın koruma müdürü uzun boylu, bayağı kendisinden uzun ama geride duruyor.
Uzun boylu.
Şunu sormak istiyorum. Koruma müdürü burada asli görevi nedir yakın korumanın? Yani gerektiğinde tabii ki vücudunu siper edecek ya da işte kalkancı kalkanını açacak, neyse saldırı olursa Allah korusun. Bir, bunu sormak istiyorum. İki, koruma müdürü eğildi bu şeyler gelince, ayakkabılar. Ya eğilince koruduğu kişilere yönelik böyle o şey sıyırdı neredeyse başbakanı, cumhurbaşkanını. Böyle şurasından geçti. Ben hatta sonrasında böyle biraz da eleştirel bakarım. Dedim ki ya koruma müdürü eğilir mi ya? Ayakkabı gerekirse kafanı uzat ya da elini aç.
Tabii.
Ya eğilir mi insan? Şeyi bertaraf ederek kendini koruyor.
Çok çok doğru.
Yani böyle çok garipsemiştim ben onu.
Çok ne bu? Bu normal vatandaşın yapacağı refleksti.
Değil mi?
İsimlendirdiğiniz şahısla benim çok bir hukukum da yok. Çok da hayırla yad etmeyeceğim. Öncelikle onu söyleyeyim. Ancak Özgür Özel Bey'in, Sayın Genel Başkan'ın koruma müdürünü tanırım. Yani muhabbetim olmasa da bilirim.
Meslekten tanıyorsunuz.
Rütbeli meslekten tanıyorum. Rütbeli bir arkadaş. Evet, iyi niyetli, uzun yıllardır başbakanlık geçmişi de vardır kendisinin. Aslında arkadaş yapması gerekeni yapıyor. Ancak koruma müdürünün, koruma amirinin yapacağı şey değil bu. Önde yürüyen arkadaşın yapacağı işte. Ben oradaki, şimdi dedim ya az önce futbol takımı gibi sağ ön kanatta görev alan arkadaş nerede? Nerede? Yani Ali Mahir Bey'in olduğu yerde olması gereken arkadaş nerede? İkincisi, bir hengame var. Bunu hani siz olsanız ne yapardınız? Ben programa eğer söylediğimiz şartlar oluşmadıysa efendim girmemekte fayda var. Ya da biraz geç de olsa gidelim ama geç gidelim, önemli değil. Eğer bir kapalı garaj girişi veya VIP girişi olabilir, yoğunluk olabilir, kalabalık olabilir. Bunlar kullanılabilirdi ama tabii biz kıymetli Bülent Bey bunları konuşuyoruz ama şimdi geçen hafta da ben örnek vereceğim. Şimdi dikkat edilmesi gereken hem yürürken hem araçla. Bakın biz Türkiye'de suikastlerden çok dikkat çekmek istediğim alanlardan bir tanesi de bu. Yalnız söylediklerimin bir yerde hani eğer bizi izleyen 1 milyon kişi izliyorsa ya 10 tane arkadaşımız bu işten bu tecrübe aktarımı diye söylemiştik, aktaralım. Neden? Çünkü araçla giderken de olmasın, olmasın.
Bir daha böyle şeyler olmasın diye, değil mi? Evet, herkes ders çıkarsın payına düşen.
Çünkü tabii bir istatistik ortalama biz Türkiye'de suikastlerden çok trafik kazalarında siyasi kaybettik. Bakın Buna bürokrat kaybettik.
Maalesef.
Buna dikkat etmek lazım. Seyir halinde, tabii seyir halinde giderken işte bu çakarlı arabalar filan yolda agrabüsü yapmıyoruz.
Vatandaş can kaybettik ya. Canlarımızı yitirdik.
Burada onun da bir düzeni var. Makam aracını ortaya alıp onun seyir halindeyken korumasını yapmak. Ama dediğimiz gibi tabii bu tecrübe aktarımını yaparken bunları konuşuyoruz. Ben yine her zamanki gibi bir kıssadan güzel bir sözle bitirmek isterim eğer uygun görürseniz.
Buyurun, buyurun. Tabii tabii. Kapatalım sonra da.
Şimdi söylediğimiz sözle alakalı Tapduk Emre aklıma geldi. Onun güzel, veciz bir sözdür. Çünkü söylüyoruz, karşıda bir dinleyen yoksa söylemenin de kifayeti yok. Her dinleyene söz denmez oğul. Bey isteyen beye, sultan isteyen sultana. Gönlü konaklarda yaşamak ister diye biz mecbur muyuz mürüvvetsiz beyler sofrasına oturmaya der Tapduk Emre. Çok kıymetli, Anadolu'nun kıymetli bir muhteremidir.
Düşünürüm.
Şimdi düşünürüdür, tasavvuf ehlidir. Burada söylediğiniz söz eğer her dinleyene, yani dinlenmiyorsa, söylediğinizin bir karşılığı yoksa nefes tüketmenin de bir anlamı yok. Ben geldiğim nokta bu. Bunu tecrübe aktarımı yapıyoruz. Arkadaşlar inşallah bundan sonra yakın koruma yapan arkadaşlar daha dikkatli, daha duyarlı. Her yaşadığımız olaydan bir koruma dediğiniz kişi kafasında senaryolar yazar. Yürürken kafasında siz nasıl araç kullanırken şuradan bu bir şoförlüğün temel eğitimidir.
Tabii, tabii.
Şuradan araba çıkarsa ben nereye kaçarım sorusunu sürekli kendine sorar. Sürekli yürüyüş esnasında, seyir esnasında senaryolar yazmak. Bu görevlerinden bir tanesidir korumanın. O senaryoyu yazacaklar. Bu aldı yaşadığımız ve şiddetle kınadığımız şu olaydan ders çıkararak daha dikkatli, daha tecrübeli olmaları kanaatimdir. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben de bir şeyle bitireyim. Söylesem tesiri yok, sussam gönül razı değil diyelim. Ama biz söylemeye devam edeceğiz.
Çok, çok güzel.
Uzmanlarına soracağız. Sizin gibi kıymetli, tecrübeli, devlet görevinde bulunmuş.
Çok güzel. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Tabii ki söyleyeceğiz ki bir daha böyle hatalar olmasın. Sonuçta bu milletin liderleri, parti genel başkanları, önemli kişileri. Yoksa yani kişinin şahsına yönelik bir şey değil. Bulunduğu makama, ifa ettiği göreve ilişkin koruma hizmetleri bunlar. Önemli olduğunu düşünüyoruz. Kimsenin de hakkını yemiş olmayalım.
Tabii.
O görevleri yapan arkadaşlarımız da kardeşlerimiz ve gerçekten onların da canlarını hiçe sayarak bu görevi yapıyorlar.
Ben iyi niyetlerinden az önce söylediğim gibi tekraren söylüyorum. Koruma arkadaşların iyi niyetlerinden zerre kadar şüphem yok.
Tabii tabii bizim de yok.
Şüphem yok.
Gerçekten yok.
Kıymetli arkadaşlar.
İşinin ehli insanlar ama bu tür hataları da konuşalım ve ders çıkaralım.
Evet. Evet.
Disiplin işi bizim işimiz değil. Onu bakanlık yürütecek. Çok teşekkür ederim Tayfun Bey.
Kesinlikle. Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun. Yine görüşmek üzere.
Hatırınız var olsun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet. Güvenlik uzmanı ve Türk Yatırımlar Genel Müdürü Sayın Tayfun Karakuş bugün konuğumdu. Sonraki konuklarla, konularla görüşmek üzere. İyi günler.